Selamun aleyküm arkadaşlar. Değerli dostlarım, değerli YouTube ailem. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz misafirliğe. Ben de misafirlikteyim. Nerede sizin sorarsanız arkadaşlar bana, beni dün Hamiye arkadaş aradı. Ben kendisini hiç görmedim.
Yeni Pınarlı.
Tanımıyorum.
Yeni Pınarlı.
Yeni Pınarlı mı?
Yeni Pınarlı.
Ha, Yeni Pınarlı Hamiye telefon numaramı bulmuş. Beni aradı. Ben de kimsin işte tanıştık ettik. Beni evine davet etti. Ben de tabii ki seve seve neden gelmeyeyim? Beni evine davet etmiş. Niye gelmeyeyim ki? Sunay'ıma haber verdim. Cemre'me hemen haber verdim. Toplandık geldik buraya. Allah razı olsun. Çok da güler yüzlü Hamiye Hanım. Ondan sonra bu da Fatma Hanım. Burada ilk kez gördüm, ilk kez tanıdım. Yine Hamiye Hanım'ın annesi, bu da Fatma Hanım. Bu Yeter abımı da biz büyüklere abu diyoruz sahte. Yeter abımı da sahte aynı Ohariköy'ün kızı tanıyorum. Hem de Cemile abımın akrabası oluyor.
Memleketimiz. Amcamın gelini kız, amcamın akraba değil.
Ha, amca <laughs> amcasının gelini. Ama yine tabii ki konuşurken çaktırmadım ama duygulandım. Fatma abla da annemin köyündenmiş. Annemi de tanıyor.
Selam.
Belalağındanmış. Burada da azıcık bir hüzünlendim böyle çaktırmadan. Bugün de burada misafirlikteyiz arkadaşlar. Cemile bu. <laughs> Ne diyecektim? Sana bir şey soracaktım ama neyse o aklıma gelince soracağım. Kapatma şöyle. Oradan gitti o. O an gitti. <laughs> Fatma abla nasılsın? İyi misin?
İyi.
Kızım diye ben diye konuşamam diye nasıl konuşayım diyor. Fatma abla dedim seninle güzel muhabbet edeceğiz dedim. Bunda bir şey yok dedim.
Allah.
Annemi tanıyorsun değil mi?
Tanıyorum.
Evet.
Tanıyorum.
He, nasıldı çocukluğu, kızlığı?
Kızını bilmem de iyiydi.
İyi miydi? Anam iyiydi gerçekten.
İyiydi.
Anamı çok severlerdi. Gerçekten komşular olsun.
Severlerdi.
Mesela ben Belalan'a da gittim dayımın yanına. Tanıyan arkadaşlarını da biliyorum, komşularını. Annemi çok yani nurlar içinde yatsın.
Mekan cennet. Mekan cennet.
Mekanları da cennet olsun.
Amin.
Böyle. Tüm ölmüşlerimizin mekanları cennet olsun.
Amin, amin.
Allah'ım.
Amin.
Cemre gel şöyle eskilerden biraz bir muhabbet edelim böyle.
Ben oraya mı? Eskiden.
Bana yorumcularım da soruyor böyle, izleyicilerim de soruyor yorumda. Eskilerden hani anlatsınlar filan diye. Yani eskilerden.
Bir gün anası da kardeşim var ya senin.
He abim selamından dün akşam da konuştuk onunla da.
Ha, abin onun düğününe gittim.
Evet.
Anne de ona küsmüş gitmedi kız.
He.
Niye gitmedi? Ben de kayınlamla gittik.
Evet.
Onun da karısı, yengen de onun ablasının kızı.
Evet.
Kızı. Oraya vardık böyle oturuyorum şimdi. Namaz kıldım. Arkadaşım oturuyor. Ettim ne geldi? Asiye dedi bana bir kapandı karnım birisi. Ettim geldi Asiye.
Ben dedim Asiye değilim dedi.
Sen oraya otur diyor. O mutfağa gidiyor. Ha.
Ben dedim Asiye değilim diyor. Kara değil, o Asiye değil diyor. Ay Asiye'ye benziyor. Beni burada kucaklayan krallar, eteği gele kucaklıyor, bir gele kucaklıyor. Böyle bir görsen sanki daha önceden tanımamış. Beni tanımıyorlar ama Asiye'ye benziyor beni.
Ama benziyor Cemile abla biraz anneme.
Evet benziyor Cemile.
Gerçek benziyor.
Cemile şunu anlatıyor arkadaşlar. Annemin tabii ki benim babam ikinci evliliği. İlk evliliğinde Cemil'im benim abimin düğününe gitmiş. Onu anlatıyor. Orada da hep anamı sanmışlar. Anamı kucaklıyor değil, Cemil'imi kucaklamışlar.
Asya'yı kucaklıyor.
Ha, öpsün.
Cemil'im bunu anlatıyor yani komşuları, oradaki komşuları sevenleri.
Ha. Ha, sevenler yani, sevenler.
Evet.
Ha, sevenler tabii. Ama çok iyiliğini söyledi yani. Ben daha önceden gittim burada, aynı izini gene yeni çıktım burada.
Evet. Evet.
Öyle anlatırlardı yine. Hani annem çok iyi insanını yani, komşuluğunu.
Çok güzel. İnsanın böyle iyi şeyler duyması insanı duygulandırıyor.
Ben de anlatabilir miyim bir şey?
Tabii ki gel abiye gel, yeter bu yanıma. Gel gel.
Ben de senin annenden anlatacağım.
Ha, anlat bakalım anamdan ha.
Anneanne fındık topladık.
Ha.
Bahçeden bir yerden.
Ha.
Bu da ben ona bakmaya gittim hastalığında.
Evet.
Hasta oldu. Ben tavandaki ağaçları nereden getirdiğini hep anlattı bana. Nasıl getirdiğini, nasıl getirdiğini.
Onları hep omuzlarına taşıdı işte o.
Hepsini söyledi, hepsini söyledi.
Evet.
Senden Allah razı olsun dedi, bana bakmaya gelmişsin dedi.
Evet.
Hepsini söyledim. Şunu şuradan aldım, bunu buradan aldım diyerekten hep anlattı, konuştu.
Babam vardı tabii ki.
Konuştu.
Babam genç, güçlü adamdı ama babam biraz hani çalıştığını yemeği seven adamdı.
Tembeldi tembel yani. Ben tembeldi. Met etmem ben.
Nurlar içinde yatsın. <laughs> Nurlar içinde yatsın.
Ama
Annem kendi çabasıyla böyle.
Evini yaptığını söyledi.
Fakirlik de var ya arkadaşlar. İşte evi yaptırdı. Tabii ki çatısı yapılacak, tavanları yapılacak. Beşunlar falan lazım neyse. Geliyor bir yavaş bu komşudan istiyor. Hani çok da diye büyük vermem, benim götürebileceğim maaş olsun.
Öyle öyle, doğru.
Öyle öyleydi, ne olacak?
Evet.
Hep öyleydi.
Mesela gidiyor bir ağaç bu komşudan
yok ki yok.
He, öyleydi.
istiyor.
Herkes de yoktu babası.
Yani anacığızım öyle işte yuva kurdu. O yıkık ev yok, evet, yok yerden, evet.
Yok yere, yok yere, hiç yere, hiç yok yere. Hiç yok yere.
Yok yerden. Tabii biz çocuğuduk. Bazı şeyleri hatırlamıyor olabiliriz ama.
Ablam da vardı.
Evet.
Niye baktın be?
Baktım işte.
Benziyor mu anama ben?
Böyle işte insan duygulanıyor. Sunay da değil mi?
Ona da çok benziyorum ben.
<laughs>
Ben, biz buraya tanıyacağız, bu eve buraya gelecek gelme bak her şey nasip.
Vallahi ne bileyim belki de görsem hatırlamazdım yani.
Evet, ben mesela bu evi bilmiyordum burada. Gerçekten bilmiyordum arkadaşlar.
Annemin köyü kimse.
Buraya ev olmuş. Burası bayağı, buraya Çakmak Deresi diyorlar. Değil mi Cemile bu?
Hele.
Buranın adı, bu mahallenin adı Çakmak Deresi. <laughs> Bizim mahalleden bayağı uzak yani. Arabayla geldik.
Alan kümeleri, alan kümeleri burası.
Alan yani. Burada mı küme evleri geçiyor?
Kümeler, ha.
Bizim evler de küme evleri geçiyor.
Bize nerede kümeleri buraya?
Öyle mi?
Bizimki de kümevleri.
Kümeleri.
Evet.
He, kestik kümevleri.
Alan mahallesi kümeleri.
İnşallah hepinize daha Allah'ım uzun ömürler verir böyle.
İnşallah, inşallah.
Amin.
Ben
Yeter abla, o annemle topladığı sandık son oldu değil mi o sene?
Burada oynadı.
Ne oyun oynadı ama değil mi ana?
Burada oynadı ya.
Anam mı oynadı?
Çocuklar da var.
Bu arkadaşım da benim annemin dayısının kızının gelini.
Dayısının kızının gelini.
Gelini.
Nereden nereye?
27 yaşında bu kadıncağız dullar kaldı.
Dul kaldı. Ay maşallah.
Beraber gördüğümüzde hem ağladık zamandan beri hem de güldük.
Arkadaşım çok mu canım?
Değil miydi Fatma abla?
Öyle.
Değil mi? Her gün hemen hala severdik.
Ama helal olsun bak, dul kalmış. Genç yaşta çocuklarını büyütmüş.
Ne kadar güzel idi.
Çocukları yine kaldı küçük yine
Ne güzel idi.
Ama yine çok
çocukları da.
Ne güzel.
güzel kadın baksana maşallah.
Ne güzel.
Yok be ne güzel.
Maşallah. <laughs> Yok ben ne güzel ama gerçekten.
Bir türlü bunu satamadık yani. Çok pahalı, çok pahalı oldu.
Yok ne demek?
Bunu için satamadık. <laughs> Canım.
Kendisi istemeyecek, neye benziyor?
Abi yapma gel öyle deme.
Ya 4, 5 tane çocuğu var. 5 tane çocuğu kaldı. Geç başına bak.
Ya.
Çok hanım hanım kadındı. Çok çok ha çok.
Helal olsun. Helal olsun sana.
Ha.
Bizim aile bunu bak,
Gerçekten.
Öncelerin 16 yaşından beri arkadaşım benim o.
hep ailemiz bunu sever.
Öyle mi ya? İnşallah bundan sonra hep görüşürüz böyle.
İnşallah, inşallah.
İnşallah.
Ben de beklerim. Bana da gelin buyurun.
Biz yeni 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 buralardan oluyoruz artık.
Evet.
Hep yabancıyız buraya.
Ben işte gezdim, geldiğimden gittiğimde ev yoktu burada.
Ha, yeni yeni yaptık daha.
He.
Siz buraya dayın gider gidersiniz ya şuraya.
Yerleşimi
Evet, biz dayım bile giderdik kaynamla hele büyüklerle.
Ha.
Ama ev yoktu burada, yeni yapılmış burada.
Ha ha, üçü de bir 3-4 sene oluyor mu bilmiyorum.
Ha.
He.
4 sene geçti.
Çok güzel.
4 sene geçti.
Güle güle, güle güle
Oldu mu o zaman?
Daha tam
otur evinde.
Ben o zaman bak
yapamadık da işte yapıyoruz şöyle yeni.
Olsun olsun olsun, ne iyi
kaç sene olmuş geçmemiş.
Sağ olun, Allah olmayanlara versin.
ne iyi ne iyi. Vallahi.
Amin.
Amin.
Sen kendin nerede oturuyorsun?
Ben Samsun'da oturuyorum.
Samsun'da oturuyorsun.
Hı hı.
Güzel. Orada çalışıyorsunuz.
Az da anamdan böyle şey ettim de oturacağım biraz serin serin dedim.
Elin evinde içeri alınmadığın aklın gelmiyor ama.
İnşallah.
Çok şeyler geçirdim işte.
Ha, ya.
Olsun.
Bir odada
Eskiden
Bu ev sahibi kadın var ya, Hamiye Hanım var ya, çok çekti.
durduğun aklına gelmiyor mu? Bir evde durdu iki tane çocuklarına, iki çocuk etti bu.
Kapının önünden çok döndü.
İkiz çocuk oldu.
Hani kimin kapısının önünden biliyor musun? Söylemem yani. Anlayan anlasın. Benim kapımın önünden dönecek değil ya.
ben anladım canım. Ben de geçirdim o günleri canım.
Ama ne güzel, ne güzel
Ha.
Herkesin bir çilesi vardır ya.
evde.
Herkesin bir
He, ne güzel ev yaptırdı.
Ben de
şey çekmiş.
Güle güle otursun Hamiye Hanım, güle güle otursun çoluğuna
Çekmeyen mutlu vermedi.
Aynen.
Sağ olun, Allah razı olsun.
çocuğuna.
Bugünlerden çok şükür et yani.
Allah herkese versin ya Rabbim.
Amin.
Bana verdi bu kadar.
Amin. Amin.
Çoluğuna çocuğuna.
Fazlasıyla ummadığım yerden.
He, amin.
Hiç ummadığım yerlerden çok verdi bana yarada.
Amin, amin.
Allah daha çok versin.
He.
Allah'ım daha çok versin kuzum
Sabır,
Ha.
benim.
Şükür Allah'ımıza,
sabır, sabır.
Allah'ın isteyene verecek.
şükür Allah'a.
Bu buradan çekti gitti kocasıyla. Kayınlarını da evlendirdi.
Oh maşallah.
Ha.
15 sene durdum.
Çok
İki tane
Kaç tane kayın evlendirdi?
kaynası öldü.
elti aldım. İki tane baba tarafından.
Kaç tane?
Öldü kaynası.
Ha.
Hepsine sahip oldum
Çok hapishane.
Hiçbir şey olmayaraktan kayınlarını
bu tarafında.
Ya, evet.
evlendirdi. Altınlarını verdi kayınlarına, yengelerine.
Ya Allah daha çok versin sana.
Ha.
İnşallah.
Allah daha çok versin.
İki çocuğuyla 15 günlük çocuğuyla geldi bu şeye.
Çok hapishane gitti Samsun'a.
Ya.
Büyüklerim benim ikiziydi. İkizlerim var.
Öyle mi?
Ha, bir kızı bir oğlu ikiz.
He, bebek.
Melek isminde gelinim var.
Bebeğiydi bebe.
Meleğim benim de var.
Ay canım benim ya.
<laughs>
<laughs> Çok güzel, çok güzel. Gerçekten.
Allah'ım herkesi mutlu etsin yerinde.
Amin. Herkese versin.
Amin.
Amin.
Herkese versin.
Gerçekten.
İki tane torunum var Meleğimde.
Çok güzel.
Ne?
Kimde ya sen şey
He, Melih
Geldim.
Cemal sen geldi değil mi senin?
Senin dede var mı?
Yok o kızımdan.
Ha.
Hı?
Senin dede var mı?
Kızımdan da 3 tane var.
Yok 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 yok.
Yok mu?
Kızımdan 3 tane var.
Gelin gelininden diyor.
He.
Ha.
Gelinimden gelinim Melek.
Şundan böyle dedesi olan yok.
Melek gelini.
Kız değil.
26-27 sene oldu benim de.
Ne öyle?
Çarşamba'da.
Allah rahmet eylesin.
Çarşamba.
Allah rahmet eylesin.
Dursun dayının karısında, Dursun dayının.
Cemal Hoca'nın gelin şeyin kızı değil mi? Cemal'ın kızı mı senin?
Yok ha bu ev.
Bizim Adem'in kızı ya. Ecet dedi.
Kızı.
Cemal'in.
Hocanın gelini mi?
Ha ha.
Hocanın gelini benim kızım.
Senin, onu diyeyim daha senin kızın diyor.
Hı hı, diyorum.
Onun kızı.
Ha.
Gene mut şubesi vardı, Gilek şubesi biliyor musun?
Güleşiyor.
Bilmez bilmez.
Ben tanımıyorum işte.
Yok yok eskiler bilmez onu.
Ben çocuk yaşta evlendim.
Var derler de ben de tanımam yani.
Çocuk yaşta evlendim.
Duydum da.
Köyde kaç sene durdum işte, evlendim. Çok durmadım. Büyüklerimle işte 2 sene yakın durdum herhalde.
Bir saat çilem varmıştı.
Yani biraz çile varmış doğru. Gelin çocuk aldık demiyorlar. Gelin aldık diyorlar işte o zamanlar.
Evet.
2 kaynana var, kayınpeder, görümceler, kayınlar.
Ama
13 kişi, ben 4 kişinin içinden çıktım. 13 kişinin içine girdim.
O da gelin oldu.
rahmetli kaynana, rahmetli ana.
Aynen. Ondan sonra eşim de askerden geldi. Bir iki oda bir ev yaptık bundan. Sonra bu da beni aldı götürdü. İşte Edirne Uzunköprü'de çalışıyordu. 30 sene olmuş tam. Ben köyden çıkalı.
30 sene sonra geri dönmüşüm.
30 sene sonra eşim de emekli oldu işte. Allah onu nasip etti.
Şaşırtıymışım o zaman.
Güle güle yemeğe nasip etsin Allah.
Ben aslında seni bayağı hatırlayayım biliyor musun?
Hatırlıyorum ben işte seni hiç görmedim ama.
Bayağı bayağı hatırlayayım ben seni.
Evet.
Sen sanki daha da bir kiloluydun öncelerden, bayağı bir zaman önce.
Yok. Daha kilo sonra sonra aldım daha da.
Acaba o zamanlarda mı gördüm ki? Gördüm ben seni.
Belki de ilk zamanda yine çalışmam daha.
He. Buradan gider.
Akşama kalayım ya.
Oktay'ın 1,5 yaşındaydı.
Sen gidiyor musun?
Ben gideceğim ama.
Biz buradan giderken işte.
Oğlan gelirse gelmezse seni gitmez mi?
Oktay'ın 1,5 yaşındaydı. Biz buradan giderken arkadaşlar.
Atmaz mı yanında? O köye gidiyor.
Ondan sonra ben de 21
Kaç oğlun var?
Bilmiyorum.
yaşındaydım.
Kaç oğlun var?
Yani köyde kaç sene?
Kardeşim bir tane alsak ne yeterdi bana.
20 yaşıma kadar durmuşum.
He.
Evet, öyle olmuş oluyor.
Kimse yok. Kime kime?
Bu dersin bakalım.
Ya.
Ne oldu?
Ağzına
Evet arkadaşlar, karşısı Azara dediğimiz mahalle.
Aa, sen? Ha.
Azara. Değil mi Cemile bu?
Ha ha.
He. Irmak, su bulanık, yağmur yağdı. Yukarılara daha, yaylalara daha çok yağıyor Cemile bu.
Su da ırmağı bulanık, su avra gösteriyor.
Suya baksana. Oo. Mis gibi hava. Irmak akıyor, bulanık. Su çok ırmakta. Sesi de buraya geliyor. Memleketimiz çok güzel arkadaşlar. Gerçekten yaşamaya değer. Çok güzel.
Ay Kastamonu'dan bizim misafirler geldi ya Melek.
He.
Çok beğendiler bizim buraları. Çok, çok beğendiler.
Beğendiler değil mi Cemile bu?
Çok beğendiler. Yeşillik o kadar istediğin kadar yeşillik diyorlar. Böyle her şey. Her şey. Kalıyı daha ev alıyor mu?
Evet. <laughs> Kaladağ ev alıyor mu diye Cemile bu.
Aldı mı? Alıyor yani.
<laughs> Alır alır Cemile bu. O karşı kala.
Var mı? Var.
Evet.
Şu güzelliğe bak ya.
Çok güzel. Her şeyiyle çok güzel.
Suyu al. Oraya bırak, suyu alabilirim bakın.
<laughs> Çok güzel ev yapılmış.
Çok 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 emek vermiş.
Çantanda buraya koydum ama dursun orada.
Şey, öyle. Sandalye koymuş. Bir arabaya biraz sıkıştı sana. Kendi kendine. Ben de olsam ya.
Nereye gidiyor? Konya'nın neresinde? Konya'nın sana yok.
Ya geleceğim ya. Sen de benim yanıma gelirsin ya.
Arkadaşlar, Samiye Hanım bize böyle
Cemil abla.
Amin amin.
hazırlık da yapmış. Allah'ım.
Samiye diyor, Samiye, Hamiye, Hamiye.
Hamiye.
Ha. Şimdi ilk defa, ilk defa, yok ilk defa
Samiye, Hamiye melek karıştırıyor işte. İlk defa gördüm ama hiç tanımadım ki daha önce. Çok güzel.
Olsun olsun olsun.
Sarmayı sarmış ufacık ufacık. Sunay sarması. Bu işte bizim köyümüz böyle sarıyor sarmayı. Ufacık ufacık. Helva yapmış. Yine böreğimiz. Kurabiye. Turşumuz olmazsa olmaz.
Hadi.
Turşu değil mi bu?
Yok yok.
Turşu, turşu.
Ha.
Karadeniz'in turşusu meşhurdur kızım.
Kenarda mı çatalda?
Karadeniz'in pancarı olmazsa, turşusu olmazsa biz onlarla yemezsek yokuşu çıkamaz dedik biz.
Fasulye. Fasulye de.
Değil mi?
Fasulye turşusu.
Oh.
Benim yufkam diye hazır olmazsa diye. Ben de senin kadar yapamıyorsam da.
Fasulye turşusuna geçmeli karşısına da.
Beni izlemiş arkadaşlar, benim yufkam hazır olmazsa işte dolapta dolmam
He.
Koyar bütün paketli sana bu paketli bana.
olmazsa.
Evet, bayağı bir şey, Hamiye sen bayağı çok
Ben de yeni gelin, yeni gelin
Şey,
Evet.
ben izleyemiyorum onu.
diyeyim ben de. Bu da bir Belal anneymiş diye.
kız ben değil de benim arkadaşlarım,
He.
Ondan sonra diye.
komşularım izliyorlar bunu.
Adamı tanıyamadım. Baktım dayıyı tanıdım.
Dedim bari dedim.
Çağırıyorsun değirmeni.
Ben dedim gideyim dedim, görüştüreyim bununla dedim.
He, o Semih'le geçen seneydi o. Geçen sene.
Rahmetli oldu ya.
He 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 he.
Arkadaşlar buradan sizlere veda ediyoruz.
Benziyor değil mi?
Hamiye Hanım'ın evinden. Ona da çok teşekkür ederim. Sana da çok, çok teşekkür ediyorum bacım benim.
Sağ ol, sağ ol, Allah razı olsun.
Beni davet ettiğin için.
Bir şey değil.
Tanıştırdığın için anneyle, annesiyle. Ondan sonra Yeter ablamı saatte tanıyorum.
Annemde bir hatıra kalsın annemde.
Cemre'mi tanıyorum. Öbür Fatma ablayı da annemin köyü olduğu için çok sevindim. Ondan beni tanıştırdı. Onlar da telefon geldi, dışarı çıktı. Ondan sonra sizlere Allah'a ısmarladık. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bana yorum yapmayı, güzel yorum tabii ki, like atmayı, destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Allah'a ısmarladık. Sağlıcakla kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın arkadaşlar.
Güle güle.